Arkadaşlar bak, ev sahibi bana baskı yapıyor, tamam mı? Polis molis bak bana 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 seni öldüreceğim mi diyor, ben seni öldürürüm diyor. Bak ev sahibi Türk Önel Mermer. Ev sahibi sözleşme var, bir yıllık var.
Ya
Beni bağırıyor çağırıyor, ev yandı, geri yaptık, her şey yaptık. Benden bağırıyor çağırıyor, ben seni öldürür diyor. Heh.
siktir hadi lan.
Heh, ben seni öldürür diyor.
Öldürürüm bak, burada öldürürüm seni burada.
Burada mı öldürür? Ha. Ya arkadaşlar bak ya, pencereden geliyor ya ev sahibi bana. Her her taraftan bana geliyor ya. Allah aşkına böyle olur mu ya? İslam'da böyle var mı ya?
Çap, saplayacağım bıçağı bak, kirayı getir. Kirayı getir. Bak.
Dışarıya çık, dışarıya ben sana vereceğim.
Çık, getir, getir.
Dışarıya çık. Biz ne anlaştık? Bir ay yok değil mi? Bu ay...
Ben istemem, onu da alıyorum, onu da alıyorum.
Ha?
Onu da alıyorum ben çay.
Yok sen, sen...
Alıyorum, alıyorum. Geçtim çayımı.
Sen kelime ağzından, ağzından bir kelime çıktı, almayacağım dedim.
Sen evi keyfi yaptın. Olmaz, alıyorum. Alıyorum ben. Alı, onu da alıyorum, kirayı getir. Bak benim benim başımı belaya sokma, kirayı getir. Şerefsizim bak, seni öldürürüm bak, kirayı getir burada. Şerefsizim seni öldürürüm bak, kirayı getir.
Bu kiracı var lan! Bıçak!
Kirayı getir.
Arkadaşlar bak bıçak alıyor, bana baskı yapıyor bak. Bak. Bak bıçak elinde bak. Bak.
Kirayı getir lan!
Tamam tamam tamam.
Kirayı getir lan!
Bak bıçak elinde bak. Beni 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 saldırıyor bak.
Sen çıkacak mı kiracını?
Bak.
He, çıkaracağım.
Ben vereceğim kirasını. Çıkın.
Çıkın, çık.
Yok çıkmayacağım. Ben nereye gideceğim abla? Bir sözleşme var.
Kirayı getir.
Ben nereye çıkayım?
Nerede söyle?
Kirayı getir.
Var bir sözleşme var.
Kirasını ver.
Vereceğim.
Niye?
İleriye vereceğim.
Ver.
Altı ay vereceğim ileriye. Beklemiyor akşama kadar adam gelecek.
Getir, getir. Getir kirayı getir.
Tamam vereceğim.
Getir.
Tamam. Bir
Getir lan!
Tamam Ünal amca vallahi kirasını ver.
Öner amca vereceğim ya. Eline öpeyim.
Ver.
Hı, hı,
Öldüreceğim bunu, öldüreceğim burada ya.
O imkansız ben ver.
hı, hı, hı.
Oğlum sen öl, öl, getir lan getir.
Eline vereceğim ya. Eline vereceğim. Tamam vereceğim.
Getir kirayı.
Ya vereceğim.
Getir lan işte. Şimdi getir, sende var para.
Ben vallahi.
Yangın otuz Kasım'da oldu. Geçen ay otuz Kasım'da. Evden çıkmadık. Ev geri yaptık. Görüyorsun zaten. Ev geri yaptık. Ee, ben ev yapmadım. Önceden ev sahibi söyledim. Hacı amca ben ev yaptıracağım. Yaptığım zaman sonra bana söyleme, çıkmak böyle bana söyleme. Tamam dedi. Sizi ev yapın, oturun, sıkıntı yok. Ev yaptık. Millete bize yani bir arkadaşlar bize yardım ettiler. Bizden de şey yaptık, ev yaptık. Ondan sonra oturmaya başladık. Bugün e, ben Hacı amca ev sahibiyle anlaştık. Bu ay içinde kira bize yani çok zor. Para hem şey tamir yapıyorum hem sana para vereceğim. Kirası vereceğim. Dedi bu ay istemiyorum. Tamam dedi. Bugün bugün ayın birinde daha yirmi dört saat geçmedi. Bana pencereden geliyor. Kapıdan gelmiyor. Pencereye vuruyor. İsa ev kira istiyorum. Abi sen burada niye gelmiyorsun? Kapıdan niye geldin? Niye gelmedin kapıdan? Bana, bana çağır. İsa kira istiyorum. Akşama kadar vermedim kiraya, bana şikayet. Para çekeceğim A T M'den seni vereceğim. Bıçak elinde zaten. Bıçak cebinde çıkartmış. Video var, var zaten. Elinde çıkartmış, bana saldırıyor. Benim iki tane kızım var yanımdayım. Korktular, ağlamaya başladılar. Önceden bir sefer daha biz mutfakta oturuyoruz. Kapı kilitli değil. Kapıyı açmış. Hemen doğru mutfağa gelmiş. Ben hanımla çocuklara oturuyoruz. Hem, hemen doğruya mutfağa gelmiş. İzinsiz, hiçbir şeysiz. Yani izinsiz girdi. Çıkartmak istiyor, istemiyor, bilmiyorum işte. Abi bugün çıkın evden diyor. Bugün evden çıkın diyor. Çocuklar korktu tabii. Bıçak görmüş. Bir tane kızım korktu, ağlamaya başladı. Hacı amca böyle benim kızım elinde uzattı. Bana vurmasın için. Ondan sonra kapıyı tuttum. İçeriye girecek. Zorla girecek içeriye. Kapıyı tuttum. Zaten video var. Hacı bıçak çekti. انت شو عملتي؟ مو عملتي ايدك هيك؟ Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Böyle gelmiş ev sahibi. Ondan sonra bıçak çıkarttı. Cebinde bıçak çıkarttı, açtı. Ondan sonra ben kapıyı böyle tuttum. Video çekiyorum. Hem böyle tutuyorum hem video çekiyorum. Abi her yerde boya, boyadım zaten. Burada boyadım. Burada boyadım. Bende para yok. Ev sahibi de iki, e, bir tane kiracı da ondan para yüz elli yüz elli aldım. Boya aldım. Ondan sonra boya yaptım buraya. Pa- param yok yani ben. Param beş altı bin falan yandı zaten. Yangın olduğu zaman onlar da yandı. Param elimde hiç kalmadı. Oradan yüz elli yüz elli aldım. Boya yaptım buraya.